Önce Bozyaka Emniyeti'nin, sonra da İzmir Adliyesi'nin önü gözaltına alınan polislere destek verenlerin adresi oldu.
Dua ediyoruz evlatlarımıza, çocuklarına. Onlara e, dualarında yanında olmak istiyoruz. Dualarımızla beraber yanında olmak istiyoruz.
İçeride yakınınız var mı?
Yok.
Aileler yakınlarıyla ilgili süreci takip etmek için adliye önünden ayrılmadı.
Dualarımız onlarla, gurur duyuyoruz hepsiyle. İnşallah çıkacaklar. Bugün onlarla birlikte olacağız.
Operasyonun hukuksuz olduğunu düşünenler de aileleri yalnız bırakmadı.
Polislerin haksız yere olarak tutuklandığını duyunca bir vatandaş olarak motosikletimi attım. Onlara destek için, destek vermek için buraya geldim.
Yaşanan sürgünler açığa alınmalar.
Ankara Polis Hakları Savunucuları Derneği üyesi bir grup da İzmir'e geldi. Dernek Başkanı Fuat Çakmak adliye önünde açıklama yaptı.
Ülkemiz topraklarında eli kanlı teröristin heykeli dikiliyor. Ay yıldızlı bayrağımız indiriliyor. Bölücü örgütün mezarları şehitlik yapılıyor. Örgütün gençlik yapılanması uyuşturucu operasyonu yaparak bu bölgenin güvenlik gücü benim diyor. Yollarda kimlik kontrolleri yapıyor. Sokaklarda terör estiriyor. Güvenlik kuvvetlerine saldırıyor. Gençlerimiz sokak ortasında uyuşturucudan ölüyor. Buna karşılık bu terör örgütüne ve uyuşturucu baronlarına bir şey yapılmazken yıllarca terör örgütleriyle, uyuşturucuyla, yolsuzluk ve hırsızlıkla mücadele eden kahraman emniyet mensuplarına operasyon yapılarak hukuksuzca gözaltına alınıyor ve tutuklanıyor.
Polis Hakları Savunucuları Derneği Başkanı, emniyet personelinin işini yaptığı için suçlandığını söyledi.
Kolluk kuvvetleri verilen talimatı yerine getirmekle mükelleftir. Bu çerçevede meslektaşlarımız suç işlemiş gibi gösterilmesi acaba H S Y K seçimlerinden sonra yargı mensuplarına yapılacak olan operasyona da bir hazırlık mıdır? Türk milletinin kahraman polislerinin bir intikam sorumlu, sorumsuzca yayın yapan medya aracılığıyla algı operasyonu yapılarak kumpas kurulmaktadır.
Çakmak, adalet çağrısında bulundu.
Ülkemizin huzur ve asayişini sağlayan, demokrasinin ve cumhuriyetinin teminatı olan polis teşkilatına yapılan bu hukuksuzlukların, mesnetsiz ve belgesiz suçlamaların karalama ve itibarsızlaştırmanın bir an önce sona erdirilmesini istiyoruz.